Uygun bir tencerenin içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Yağ ısınınca yemeklik doğramış olduğum bir tane orta soğanı alıyorum. Ve soğanın kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Kavrulan soğanların üzerine küp küp doğramış olduğum bir tane orta boy patatesi ekliyorum. Yine çiçeklerine küçük küçük çiçeklere ayırdığım bir tane orta boy brokoli ekliyorum. Ve yine sebzelerin kavrulmasını sağlıyorum. 3-4 dakikadır kavrulan sebzelerin üzerine bir su bardağı yıkamış olduğum kırmızı mercimeği ekliyorum. Bugün bol sebzeli bir mercimek çorbası yapıyorum. Daha sonrasında son aşamada üzerine sütle terbiye yapacağım. Daha önce bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. 3-4 dakikadır bu şekilde kavurmaya devam edelim. Sebzeler kavrulmaya devam ederken bir taraftan kettle'a 1 litre su aldım. Çorbamıza sıcak su ekleyeceğiz. 4-5 dakika sonra sebzelerimi kavurma işlemini tamamladım. 1 su bardağı et suyu ekliyorum çorbaya ve kaynatmış olduğum 1 litre suyu ilave ediyorum. Sebzeler yumuşamış. Pişen çorbamı şimdi blenderdan geçirelim pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Çorbam pürüzsüz bir kıvam aldı. Çok güzel görünüyor. Çorbanın şöyle kıvamına bakıyorum. Bana göre biraz koyu kıvamda. Öncelikle bir su bardağı süt ekliyorum. Su bardağı ölçüm 200 mililitre. Şöyle kıvamını kontrol edip istediğim kıvama gelinceye kadar da su ekleyeceğim.
Çorbam kaynamaya devam ederken ben de diğer tarafta küçük bir tavaya 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı alıyorum. Hemen üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı ekleyelim. İyice ısındıktan sonra nane ve toz biber ekliyorum. Ve böylece sosum hazır. Hemen altını kapatıyorum. Kırmızı biber yanmasın. Çorbanın tuzunu eklemek için kaynamasını bekledim. Süt kesik kesik olmasın. Yeteri kadar tuzunu da ekleyip hazırladığımız sosu üzerine ilave edelim. Bu şekilde mercimek çorbasını daha önce denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. İnanılmaz lezzetli oldu.